Öncelikle kendimle ilgili kısa özet bilgi vereyim. Ben 28 yaşında fizik, tip, boy olarak iyi, iyi laf yapan bir gencim. 2 sene önce bir One sonucu Red Pill ile tanıştım. İçselleştirme yolunda gidiyorum. 2024 Haziran ayında bir kadın kafede benimle tanıştı. 40 yaşında oldukça güzel bir kadındı. O geceyi onun evinde geçirdim. Birlikte olduk. Ardından telefon numaralarımızı da aldık. Ve evlerimiz de oldukça yakındı birbirine. Yürümeyle 20 dakika falan. İlk aylar haftada 4 defa evine gidiyordum. Bazen o, bazen ben mesaj atıyordum. Çok fazla mesajlaşmıyorduk ve genelde beni sadece seks için evine davet ediyordu. Her gittiğimde evde süper yemekler, atıştırmalıklar falan hazırdı. İnanılmaz bir seks vardı ve bana mutlaka bir hediye alıyordu. Ben gerek yok desem dahi. Bir ay sonra ise Instagram üzerinden bir kızla tanıştım. 18 yaşındaydı. Onunla buluştuk. İlk date 2 saat falan sürdü çünkü akşam işim vardı ve ikinci date teklif ettim. Gece eve gelince. İkinci buluşmada öpüştük. Kendisinin daha önce 16 yaşında bir sevgilisi olduğunu ancak hiç birlikte olmadığını söyledi. Benimle de sevgili olursa evlilik ayrıcı olmayacağını söyledi. Ben de henüz böyle bir şey düşünmüyorum dedim ve yollarımızı ayırdım. Şimdi buraya kadar doğru olanı yapmışsın. Yani en azından genç kızla olan yaklaşımında. Çünkü normalde çoğu mavi haplı erkeğin yapacağı şey şu olurdu. Bu genç kızı bakire diye kafasında kutsal bir konuma oturturdu. Onu idealize ederdi ve evlenene kadar onu köşede bekletmeye çalışıp yandan takılacağı kadınlarla takılmaya devam ederdi. Ve bu şekilde kadının kendisine kural koymasına izin vermiş olurdu. Sen de sınırlarının ve değerlerinin uyuşmadığı bir kadınla işler ileriye gitmeden ayrılarak aslında doğru olanı yapmışsın. Ama senden böyle yavaş yavaş böyle bir dildo vatandaşı kokuları almaya başlıyorum. Öyle mi değil mi emin değilim. Bunu yazının geri kalan tarafında kısmında göreceğim. Ama şimdilik bunu köşeye koyalım. O sıra hala 40'lık kadınla görüşmeye devam ediyordum. 40'lık kadın ikinci aydan sonra fuck buddy olan ilişkimizi ilerletmek istedi. E haliyle normal. Zaten tahmin ediyordum bunu. Güzel. Çünkü fuck buddy olmamıza rağmen başka bir adamla fiziksel olarak görüşmüyordu. Telefonunu benden saklamıyordu zaten. Sadece uzaktan bir konuştuğu adam vardı. Yalnız uzaktan konuşan bir adam dahi olsa başkalarıyla görüşen bir kadınla birlikte olmak da iyi bir seçim değil. Sadece uzaktan konuştuğu bir adam vardı. Onunla taşak geçerek konuşuyordu. Hatta bir kere onunla konuşurken bana sakso çekti ve bu olayla kendisi bile dalga geçti. Biliyorum gerçekten porno gibi geliyor ama ancak gerçek bu. Ve ben aslında bundan olumsuz etkilendim. E tabii ki abi, yani başlangıçta bu olay böyle egonu okşuyor gibi görebilir ama aslında baktığın zaman kadının açısından karaktersizce bir şey. Bunu şimdi bir gün bir adama yapan bir kadının yarın öbür gün bunu sana yapmayacağı ne malum mesela.
Bunun seni etkilemeyecek olması imkansız. Ama buna kısmen senin kadın seçimlerin ve ilişkilere ve kadınlara olan yaklaşımının da bir sebebi var. Kadın erkek ilişkilerinde tamamen dürtüselliğe dayanan seçimler yaptığın zaman bu tarz şeylerin başına gelebilme ihtimalini artırıyorsun. Bir de kötü hissetmeye başlamanın nedeni de muhtemelen düzenli olarak seks yaptığınız için bu kadına bağlanmış olmak. Başta bunun bu kadar önemli olduğunu düşünmüyordun. Bu konu hakkında düşünmüyordun bile. Fakat birlikte oldukça kadının daha önce fark etmediğin özelliklerini görmeye başladın. Senin için söz konusu sadece takılmak olduğunda önemsiz olan kriterler, olay artık takılmanın dışına çıktığında ve düzenli bir şeye dönüştüğünde birden önemli bir hale geliverdi. Ama artık işin içinden çıkman daha zor ve daha geç. Çünkü anlık dürtüsel zevkleri tercih ettin. Ben aslında bundan olumsuz etkilendim. Eve gittiğimde bazı şeyleri sorguladım. Eski ilişkilerimdeki telefon aramalarını falan düşündüm. Acaba bana da oldu mu bu diye. Bak, senin bu yaşadığın gerçekten bir travma işte. Çünkü kötü karakterli kadınlarla seks ne kadar güzel dahi olsa birlikte olduğun zaman o kötü kadınların kötü davranışlarından etkileniyorsun. Dışarıda bir yerde kötü, karaktersiz ve orospu kadınların olduğunu genel olarak bilmek başka, bir de o kadınlarla gerçekten yatağa girmek başka. Bu yüzden bence böyle kalitesiz kadınlara sikinizi dahi sürmemeniz lazım. Yani sikinizin bir şerefi olsun. Bu camiada mesela birçok insan kırmızı bayraklı kalitesiz kadın özellikleri gördüklerinde bir kadında "Ha abi, bundan bir bok olmaz, çakın takılın geçin" diyor. Şimdi bir bok olmaz söylemi doğru ama bir bok olmayacak bir kadınla takılman aynı zamanda bir erkek olarak senin de kalitesiz bir adam olmanı sağlayan, seni değersizleştiren, varoşlaştıran bir şey. Yani öyle sağlam bir çerçeve ve karakterde olmalısınız ki sizin takıldığınız kadınlar bile milletin 20 yıllık karısından daha kaliteli kadınlar olmalı. Öbür türlü işte böyle şeyler yaşarsınız. Devam edelim. Ayrıca bu olay beni bayağı etkilemişti. İleride etkilerini gördüm, anlatacağım. Bu kadının garip bir yanı ise aynı zamanda eskiye dair hiçbir şeyi silmiyordu. Bir tane daha kırmızı bayrak. Daha önceden birlikte olduğu adamların bir tane fotosu galerisinde vardı. Kırmızı bayrak. Kadın hayat olarak çok boş geçirmiş bir insan. Ne bir üniversite eğitimi var, ne bir hobisi, ne bir arkadaşı, ne bir işi. Kira paralarıyla geçiniyor. İki tane kirada evi var. Kendi evi de onun. Ayrıca babasından da araba alıyordu. Kız kardeşi ise Instagram'da ünlü biri. Kocası çok zengin, milyonerler ancak ismini vermeyeceğim. Her neyse, ikinci aydan sonra beni birçok yere götürdü. Gerektiğinde nakit bile verdi. Elimi hiç cebime attırmadı. Bense o sırada işsizdim. O bana aylık 25-30K para atıyordu. Oha. Sen bayağı sugar mommy ile birlikteymişsin. Ya bana kalırsa bu çıkarcılık, bu oportunizm, bu böyle milletten faydalanmak, etinden sütünden yararlanmak erkek adama yakışmayacak bir şey. Ha, yeri geldiğinde hayatındaki kadın sana destek olabilir, orası da ayrı bir konu. Ama anladığım kadarıyla sen bu kadınla seks güzel, bir de Arada cebine para koyuyor, ne güzel. Söğüşlenecek, sütü sağılacak inek diye bakarak takılmaya başlamışsın bu kadınla. Tamamen oportunist, tamamen faydacı bir açıdan baktığın zaman güzel bir şeymiş gibi görünüyor. Ama böyle bir kadınla takılmanın yan etkileri de bu işte. Muhtemelen böyle bir kadın karaktersiz olacak, kötü olacak, kırmızı bayraklarla dolu olacak ve sizde travmalar yaratacak. Cebine 25-30K para koyması, psikolojini sikip atmasına değer mi? Benim psikolojime değmez. Ben size bir gece dayanamadım ve o 18'lik kıza mesaj attım. Dönüş yaptı. Onunla buluşmak istediğimi söyledim. Buluştuk ve tekrar flörte başladık. Aramızdakinin ismi ne diye soruyordu. Ben ise cinsellik olmadan ilişki sayılmaz ama sohbet etmek seninle güzel diyordum. Yılbaşına kadar bu devam etti. 18'li kızla haftada bir görüşüyordum. Sohbet muhabbet edip sevgili tadına vakit geçiriyordum. Bu da yanlış. Yani kızla sevgili değilsiniz. Kendin söylemişsin. Seks yapmadığın zaman sevgili olmuyorsunuz. Ama sen sevgili gibi davranıyorsun. Bu durumda senin söylediğin şeyin hiçbir anlamı kalmıyor. Demek ki sen o kadının sevgili olabilmek için seks yapmak zorunda kalmadığı türden bir adamsın. Buradan da iyi bir şey çıkmaz yani. Temelleri yanlış attın çünkü. Sonra ne olmuş? Yılbaşına doğru eskiden muhabbetim olan, çok sorunlu ancak sohbeti çok iyi olan eski flörtüme mesaj attım. Ve onunla da konuşmaya başladık. <laughs> Evet, sende bu sorunlu kadınlara mail etmeye yönelik patolojik bir rahatsızlık var. Başta söylediğim dürtü kontrolü problemini sezdiğimi bu arkadaşta hatırlıyorsunuz değil mi? Hepsi teker teker ortaya çıkıyor. Sende anladığım kadarıyla cinsel disiplin diye bir şey yok abi. Bir kadın ne kadar karaktersiz, ne kadar kötü kalpli, ne kadar kırmızı bayraklı, ne kadar sokaklara ait, ne kadar ortalık malı, umumi tuvalet dahi olsa sen o kadın sana arzu gösterirse onunla yatağa girebilecek türden bir adamsın yani. Ve boşta kalamıyorsun. Birkaç ay bile çükünü tutamıyorsun mesela. Şimdi bunun adı abazanlık. Yani eğri oturalım doğru konuşalım. Sikişme isteği, sikişme dürtüsü bir insanın hayatını bu kadar yönetmemeli. Eğer elindeki tek seçim sokaklara ait kadınlarla takılmak ya da yalnız kalmak ise yalnız kalmayı seçmek daha erdemli olandır. Her kadınla seks yapabilmek bir başarı değildir. Bazen bazı kadınlarla takılmak bir başarısızlıktır. Devam edelim. Ardından 18'lik kıza eften püften bir sebepten bahane uydurup 40'lık kadınla olan ilişkimi ona açıklayıp bir de fotoğrafımızı WhatsApp üzerinden teklik olarak atıp <laughs> engel attım ve eski flörtümle konuşmaya <laughs> devam ettim. Neden? Neden acaba? Kız sana vermedi diye kuyruk acısı yapıp acaba böyle kendi kafanda kıza acı çektirmeye falan mı çalıştın? Bence öyle. Eski flörtümle konuşmaya devam ettim. Onunla birkaç kez birlikte olduk. Şubat ayı gibi onunla konuşmayı kestim. Bu arada aynı ay içerisinde 40'lık kadınla hala görüşüyorum. Ancak Ocak ayına doğru aramızdaki sohbet biraz azalmaya başlamıştı. Ve Şubat ayında ondan da ayrıldım.
Önemsemedim çünkü onunla bir şey olmayacağını biliyordum. İyi hayatlar dedim ve bıraktım. Yeni bir iş de bulmuştum. İş yerimi nasıl olduysa öğrenmiş bilmiyorum. O yeni adamla beraber benim iş yerimin önünde buluştu. Oha! O an çok sinir oldum. Yanlarına gittim. Adama her şeyi anlattım. Bu da gereksiz bir hareket. Adam önce şaşırdı, sonra ise durdu ve kırklık kadına baktı. Ardından kadın histerikleşmeye başladı, bağırmaya başladı. Abi kusura bakma da sen de histerikleşiyorsun. Adam benden telefon numaramı istedi ve kadını bırakıp terk etti. Ardından ben de iş yerime döndüm. Tabii sen aklınca şu an bir intikam aldığını falan düşünüyorsun. Halbuki sen kadınla aynı varoşluk seviyesindesin. Kırklık kadın bana tehdit mesajları atıyordu. Hiç cevap vermiyordum. Daha sonra adam beni aradı ve evli olduğunu, bu kadını ise arada bizim şehrimize geldiğinde sikmek için <laughs> cepte tuttuğunu söyledi. Ya adam da senin gibiymiş. İstersen aramızda dönelim bunu dedi. Oha! Ben gerek yok dedim. İyi günler diledi. Ben de <laughs> aynı şekilde sonra kapattım. Yazık ya. Rezil yani. Ben bunu okuyunca utanıyorum mesela. Sen hiç utanmadın mı şunları yazarken? 18'lik kıza geri yazdım. Birader senin toksiklik seviyesi var ya şu an Allah katına çıkmış durumda ya. Harbiden tam bir euzubillahimineşşeytanirracimlik bir adamsın yani. Herhangi bir kız bana seninle ilgili yazsaydı mesela, şu özellikleri bana anlatsaydı kıza açık ve net bir şekilde seni siktirip etmesini söylerdim. 18'lik kıza geri yazdım, bana görüldü attı ancak sabah mesaj atıp benle son kez buluşmak istediğini söyledi. Ona tüm gerçekleri anlattım. Eski flörtümle de birlikte olduğumu, konuştuğumu, her şeyi önce güldü, rezil bir insan olduğumu söyledi, haklı. Kendisinin hala daha biriyle bile konuşmadığını söyledi. Sonrasında gece tekrar öpüştük. <laughs> Bana elveda dedi ve evine gitti. Ben de kendi evime. Kıza bak amına koyayım. Rezil bir insan, suratına rezil bir insan olduğunu söylediği adamla gece öpüşüyor. Demek ki bu kız da rezil bir insanmış. Gece tekrar mesaj attı ve benimle hafta sonu buluşmak istediğini söyledi, kabul ettim. Buluştuk, neden diye sordum. Kızgınım sana ama sen de haklısın, sonuçta benimle yatmadın, bir ilişkide değildik. Ancak seni affedemiyorum ama sohbetini de çok seviyorum dedi. Onunla konuşmaya başlamıştım. Doğum günüm geldiğinde bana bir sürpriz hazırlamıştı. Kendi evinde bana özel sporcu kekleri, doğum günü pastası hediyeler falan falan vardı. Ailesi ise evde değildi. O gün onun evinde birlikte olduk, ilk kez cinsellik yaşadı. Yazık. Kızla muhtemelen biraz takılıp ondan sonra yine toksik eski sevgililerinle birlikte olabilmek için kızı bırakacaksın. Kız da ondan sonra X'te bütün erkekler övüsün, bütün erkekler aynı diye erkek nefreti yayan kezbanların arasına katılacak yani. İlk başta düşündüm kolpa mı atıyor diye, sonuçta regl kanını bana bakirelik olarak yutturabilirdi. Allah'ım takıldığı şeye bak. Bir hafta sonra regl olmuştu, o yüzden rahatladım. Artık sevgili olmuştuk. Kızı şöyle özetleyeyim. Kız bakire, feminen, yemek yapmayı seven, sosyal medyasında babası, kardeş ve benden başka erkek barındırmayan, çok açık giyinmeyen biriydi. Ancak arkadaşlarına ilişkimizdeki çoğu şeyi anlatıyordu. Çok fazla stalklıyordu. Benim takipçi listemdeki kızları bile gündeme getirip tartışma çıkarıyordu. Her kavgada konuşup çözmek yerine kaçıp ayrılmak istiyorum diyordu. Ben evine gidip yüzüne yüz yüze konuşup çözüyordum. Abi kız haklı yani çünkü sen güvenilmez bir adamsın. Kızın sana güvenmek için hiçbir sebebi yok. Hatta güvenilmez olduğunu bile bile seninle birlikte olmayı seçiyor. Bu kızla sizin aranızdaki ilişkiden biraz takılıp iyi seks yapmak dışında hiçbir şey olmaz abi. Bu kız sana asla tam anlamıyla güvenemeyecek. Sen de asla bu kızla tam anlamıyla buna sadık olup düzgün bir ilişki yaşayamayacaksın. Gözün her zaman dışarıda olacak. Hele ki böyle saygısızlık yaptığın, ezdiğin, takıldığın başka kadınların fotoğrafını atıp engellediğin, basbayağı ayak paspası haline çevirdiğin bir kadına senin saygı duyman da imkansız zaten. Buradan bir bok çıkmayacak yani. Bu yüz yüze konuşup çözüyorum dediğin şeyler sadece kaçınılmaz olanı ertelemek için yaptığın rahatlatmalardan ibaret. Ayrıca aşırı kıskanç ve daha önemlisi anne sorunu olmasıydı. Evdeki baba figürü tam bir beta. Annesi babasını yıllarca aldatmış ancak adam seviyorum deyip affetmiş. Of, çok kötü. Ailesiyle de tanıştım ve kadın evi yönetiyordu. Hatta ilişkimize karıştığı oluyordu. Kızla kavga ettiğimde bana mesaj atıyor ve ayrılın siz falan diyordu. Ailede inanılmaz bir drama yaratma sendromu vardı gerçekten. En ufak şeylere bile drama yaratıyorlardı. Benim kızda da bu vardı ne yazık ki. Ancak ben daha genç, herkesin kötü yanı var. En azından sadık, bakire, feminen, kıskanç diye ilişkide duruyordum. Bu kız isterse dünyanın en kaliteli kadını olsun, üzüm üzüme baka baka kararır abi. Seninle birlikte olduğu için artık o da kalitesiz bir kadın. Çünkü sen toksik bir adamsın. Kaliteli bir adam olmadığın için dolayısıyla seninle birlikte olarak zamanla o da senin gibi toksik davranışlara sahip olacak. Bu yazının devamını okurken içinden bir canavar çıkacağını da sezinliyorum. Ama sen muhtemelen bu canavarı senin yarattığını anlayamayacaksın. Bakalım nasıl olmuş. İlişkimiz iyice ilerledi ancak ilk büyük kavga şurada patlak verdi. Benim iş arkadaşlarımdan birinin doğum günü vardı ve gece alkollü mekana gidecektik. Onu da davet ettim çünkü iş yerindeki kızların bana yürüyeceğini düşünüyordu. İçi rahat etsin diye davet ettim. Onu da geldi ancak gayet normal pantolon crop giyip gelmişti. Sorun ne abi? Ertesi hafta kendisi iş arkadaşlarıyla gece bir mekana gideceklerini söyledi. İçlerinde ona yürüdüğünü söylediğim bir çocuk vardı. Bense davetli değilim galiba diye sordum. Bana kızların rahatsız olabileceğini, sadece işten kişiler geldiğini söyledi. Bak sen. Ardından ben tasvip etmiyorum dedim ama dinlemeden gitti. Bana mekanın adını söylemişti ve ben ondan önce mekana gittim, bir köşeye oturdum, gizlice bekledim. Oğlum sen harbiden sapık falan mısın ya? Yani çok korkunç davranışlar sergiliyorsun. Bana mekanın adını söylemişti ve ben ondan önce mekana gittim, oturdum, gizlice bekledim. Bir saat sonra onlar geldi. Çok şık siyah bir elbise giymişti. Ha, anlaşıldı. Ancak yarım saat geçmeden beni fark etti çünkü yapılıyım ve mekan da çok büyük değildi. <laughs> Korkuyla yanıma geldi. Neden buradasın diye sordu. Sence dedim. Çok şıksın dedim. Sağ ol dedi. Geleceğini niye söylemedin dedi. Sustum, gülümsedim hafifçe. <laughs> Abi burada böyle çok cool davrandığını falan düşünüyorsun ama orada olmanla çok ezik görünüyorsun aslında. Sonra heyecanlandı, tedirgin olmaya başladı ve beni içeri davet etti. İçeriden iş arkadaşından biri geldi, beni davet ettiler masaya. Bense madem çağırabiliyordun illa böyle mi gelmem gerekiyordu dedim. Bir de trip atıyorsun. Ardından masaya oturdum ancak masa buz kesti. Demek ki kız seni bu yüzden davet etmemiş. 30 dakikaya herkes kalkalım dedi. <laughs> Ortamı sikmiş atmış. Eve dağıldık. O akşam beni aradı ancak açmadım. Olayı düşündüm. Çok soğudum. Abi Soğuması gereken kız bence ama sen şeye takıldın. Benimle buluştuğunda çok normal bir kıyafet giydi. Arkadaşlarıyla buluşuyorken güzel bir elbise giymiş falan. Ona takıldın. Abi çok kafaya takılacak bir mevzu değil bu. Eğer aldattığı için öyle giyiniyorsa ya da aldatmak istediği için öyle giyiniyorsa zamanla bunun kokusu ortaya çıkar ve ayrılır gidersin yani. Kızın gecesini sikip atmana gerek yoktu bunun için. Ertesi gün akşamına kadar onu aramadım. Mesajlarına ise akşam arayacağım, düşünmem lazım deyip cevap verdim. Akşam ağlayarak özür diledi. Onu anlamamı istedi. Konuştu ama bunlar benim için boştu. Sonra düşündüm, gerçekten kötü niyetle yapmadığına, genç olduğu için hata yapabilir diye düşündüm ve barıştım. O günden sonra hiç güvenemedim ona ama. Hatta bir kere telefonu açtığında konuşması garipti ve "Ne yapıyorsun şu an?" dedim. Aklıma iş arkadaşıyla seviştiği geldi. Abi kız dünyanın en güvenilir kadını olsa bile sen ona güvenemezsin. Çünkü sen güvenilir bir adam değilsin. Fırsatın olsa aynısını sen yapardın. Hatta belki de yapıyordun bile, buraya yazmadın ama ben mesela kavga ettiğiniz bu süreçte kesinlikle başka bir kadınla takıldığını düşünüyorum yani. En azından aklından geçmiştir. Acaba diye düşündüm. Yapıyor olabilir mi şu an? Benden belki de 40'lık kadının intikamını almak istiyor diye düşündüm. Gördünüz değil mi? Bu 40'lık kadınla yaşadığı şey çocukta o kadar büyük bir travmaya dönüşmüş ki artık kız arkadaşıyla normal bir telefon konuşması yaparken bile kız arkadaşının başka bir adama aynı anda sakso çekebiliyor olabileceğini düşünüyor. Olay senin başına geldiğinde bu egonu okşamıştı ama başkasının başına gelebileceğini düşündüğünde şimdi ise paranoya olmana sebep oldu. Tüm bunların sebebi senin kadın seçimlerin birader. Ve seks için her şey mübahtır mentalitesiyle kadın seçimlerini etkileyen abazanlığın. Her neyse ilişkimiz devam etti. Seks gitgide iyiye gidiyordu. Ona öğretiyordum. Kendi kendine orgazm olmayı öğrenmesi için mastürbasyon yapmasını ve sebeplerini dahi anlattım. Çünkü o bilmezse benim tüm maharetim boşa gider. Hiçbir tabusu yoktu cinsellikte. Ben ne istersem yapıyordu. Dahası yapmaya çalışıyordu. Hatta 6. ayımızda falan fışkırarak boşalmaya başladı. Hatta o seviştiğimiz günün akşamı bana sürpriz yaptı. Giyinip gelmişti ve beni bir bara davet etmişti. Ancak gördüm onu ve o geçen seferki iş arkadaşlarıyla gittiği gece aklıma geldi. <laughs> İltifat bile etmedim başta. O ise hemen sordu. Nasıl, güzel olmuş muyum diye. Ben ise her zamanki gibi güzelsin ancak benim için özel anlam taşıyan tek elbise siyah elbisedir dedim ve o an biraz bozuldu. Ki gerçekten öyle. O elbiseye yükseliyorum. Abi burada kendi toksik davranışını rasyonelleştiriyorsun. Aptal paranoyaların yüzünden kızın senin sana özel yapmak istediği bir şeyi mahvetmişsin. Neyse o gün barda oturduk, sanki ilk defa tanışıyor gibi flörtleştik. Yarım saat sonra benle story atmak istedi ancak çektiğimiz fotoğraflardan birini ben beğenmedim, atmak istemedim. O ise benim beğendiğimi beğenmedi ve bundan tartışma çıktı. Allah'ım. Abi kız beğendiği fotoğrafı atsın işte, niye buna takılıyorsun? Çok da önemli değil yani senin fotoğrafta iyi çıkıp çıkmaman. Ha ama sen kızın takipçilerine iyi gözükmek gibi bir derde sahipsen orasını bilemem. Bundan tartışma çıktı, ardından sustum, o da sustu, hiç konuşmadan 2 saat oturduk ve kalktık. Allah'ım.
İşkence amına koyayım. Evlere dağılırken bana sarılmak istedi. Bense geri çekilip iyi akşamlar diledim. Bana öylece baka kaldı. Birader inşallah kız senden ayrılmıştır ya. Ardından ben durağa ilerledim. Ancak biraz yürüyünce içim garip oldu ve geri dönüp onu kontrol etmek <laughs> istedim. Evet. Yolda yürürken ben orospu çocukluğu yapıyorum şu an diye fark ettim galiba. Kenarda bir yerde ağlıyordu. Beni görünce sinirlendi, küfür etti. Haklı, ayrılmak istiyorum dedi. Haklı. Ben ona ne oluyor dedim. Ne demek ne oluyor amına koyayım? Hala onu sevdiğimi falan söyledim, sarıldım ancak beni itti. E şimdi mi? <laughs> Ertesi gün beni babası aradı, beni tehdit etti ve bana kızımı bırak, ağlıyor evde, tartışma çıkıyor. Annesi bana kızıyor. Adamın da derdi annesinin kendisine kızması amına koyayım ya. Of, nasıl bir şey okuyorum ben. Ben bu saatten sonra karı dırdırı çekmem dedi. O an şok oldum. Adam karısının ona kızmasına sinir olmuştu aslında. Evet, ilginç. Neyse 3 gün sonra benimle iletişime geçti. Buluştuk bir kafede, ayrılmak istediğini söyledi. Allah'ım kıza bak. Ben hiç diretmeden tamam dedim. Kalktım gittim. 5 dakika sonra beni aradı. Böyle saçma sebepten ayrılmak istemiyorum. Özür dilerim, gitme dedi. Of. Geri döndüm buluştuğumuz mekana, bana sarıldı, öptü, dışarıda yürümeye başladık, sohbet edip yürüyorduk. Yolda annesi bizi gördü, sinirlice baktı. Siz iflah olmazsınız dedi ve yoluna devam etti. Ya, haklı olabilir bu arada. O hafta içerisinde kırklık kadın beni aradı ve beni buluşmak istediğini söyledi. Ancak hayır dedim. Allah Allah. Ertesi gün sevgilimin evine gittim. Ailesi 2 gün yoktu evde. Daha önce hiç telefonunu kontrol etmemiştim. Çünkü bu ezikçe ve anlamsız bir hareket biliyorum. Bakalım ne olacak. Ancak o gün gece 12 gibi iş yerindeki çocuk aradı. Ananı sikeyim. Gece mekana giderken gelen ve ona yürüyen. Bu telefonu açtı, mutfağa gidiyordu o sıra. Salona gelince sordum niye arıyor bu diye. İş yerinin anahtarı onda kalacakmış, ona haber etmek için aramış öyle dedi. Bir saat sonra telefonunda WhatsApp'ı açtı ve çocukla olan mesajlarını sildiğini gördüm. Hassiktir. Sadece son 3 günün mesajları vardı. Sebebini sordum. Önemsiz biri, niye tutayım telefonumda dedi. O an güldüm ve iyice soğudum. 3 hafta sonra falan bir olay oldu. Abi bu arada kız seni aldatmışsa kusura bakma ama hak etmişsin diyeceğim ya. 3 hafta sonra falan bir olay oldu. Bana arkadaşıma gidiyorum, onda kalabilirim dedi. Tamam dedim. 2 saat sonra bana oradan video attı. Kız kardeşi, arkadaşı vesaire vesaire vardı. Ben de ona iyi eğlenceler diledim. Video atmasına gerek olmadığını, galeriden eski videoda atabileceğini söyledim. Görüldü attı. Bir saat sonra onun görüntülü aradım, açmadı. Ardından tekrar aradım. Normalden aradım ancak telefon kapanmıştı. Bana kız kardeşinin Instagram'ından mesaj geldi. Benim şarjım bitti, eve gidince arayacağım seni diye. Şaşırdım çünkü kız kardeşinde telefon numaram vardı. Niye ondan aramadı veya yazmadı? Oha abi. Yemin ederim. <laughs> Instagram'dan mesaj attı. Hadi numaram olmasa da Instagram'dan arayabilirdi ama aramadı. Gece 1 gibi beni aradı. Ben neredeydin dedim. Sonra bana güvenmiyorsun sen dedi. Nasıl güvenmezsin bana vesaire vesaire konuştu. Bense sustum. Bitti mi söyleyeceklerin dedim ve kapadım. Yarım saat annesi bana mesaj attı ve ayrıl kızımdan dedi. Ben de annesine ben ayrıldım ama kızınız geri dön diye yalvardı dedim. Sizin nasıl biri olduğunuzu çok iyi biliyorum. Bana buradan laf edemezsiniz dedim.
Kız arkadaşımın telefonundan o saniye mesaj geldi. Sizin nasıl biri olduğunuzu çok iyi biliyorum derken ne demek istiyorsun dedi. Ben de o an ulan annesine yazdığımı nasıl anında bildi? Acaba bir manipülasyon mu? İkisi de beraber tezgah mı yapıyorlar diye düşündüm. Babası beni aradı, tehdit etti. Kızıma bakamazsın falan filan konuştu. Dayanamadım. Seni gelip sikerim. Orospu karının önünde rezil olursun. Sen önce kendin kızına kendin bak. Kaç yaşında kızı çalıştırıyorsun, okutmuyorsun bile orospu çocuğu dedim. Kapadım telefonu. Abi çok rezilsiniz ya. Yemin ederim çok rezil bir hikaye okuyorum şu an. Ertesi gün kız benden ayrılmak istedi. Okey dedim, geçtim. İlişki bitti sanıyordum ancak keşke. Sözde ayrıldık. Ancak sürekli bana yazıyordu. Göndermeli videolar atıyordu veya arıyordu. Bazılarına cevap veriyor, bazılarına vermiyordum. Ayrılığın ilk ayı eskiden ünlüden tanıdığım bir kız bana ne oldu, fotonuzu kaldırmışsın diye sordu. Bana konuşmak ister misin falan dedi. Evet, kız da köşede bekliyormuş anlaşılan. Ben de tamam dedim, buluştuk. Ancak bana yürüdüğünü fark ettim. Allah Allah, yürüdüğü zaman mı fark ettin amına koyayım? <laughs> O gün onunla yattık. Ardından sabah ona her yerden engel attım. Toksikliğe devam. Eski sevgilim hala beni darlıyordu. Oğlum yemin ederim var ya, şunu söylemeden geçemeyeceğim. Şu kanalda o kadar fazla insanın vaka çalışmasını yaptım ki. Yani incelediğim en toksik adam sensin. Harbiden yani en toksiği sensin. Gerçekten bunu başardın. Eski sevgilim hala beni darlıyordu. Hatta Insta'dan takip ettiklerimin hesabını falan soruyordu. Ben de en son ona sen ayrılmadın mı? Yeter artık bırak peşimi dedim. Ama yazmaya devam ediyorsun. İstesen her yerden engelleyebilirdin. Ama işte yazması hoşuna gidiyor. Köpek etmek istiyorsun. Ertesi gün oturduğum semte geldi. Benimle konuştu. Beni hala sevdiğini falan söyledi. Bense seven böyle yapmaz. Her tartışmada benden sürekli kaçıyorsun. Ben bundan yıldım. Eğer seviyorsan benle barışalım. Yok istemiyorsan sorun yok ama beni darlama. Ben senin takipçilerine baktım mı hiç hesap sordun mu dedim. Al bakayım hatta dedim. Onun telefonundan açtık girdik. Al bakayım madem sen hesap soruyorsun ben de sorayım dedim. Sonra o mu diye sordu. Ben de ya cevap verme kızım merak etmiyorum. Ayrıldık biz. Beni anla diye soruyorum dedim. Sonra konuştuk biraz daha sarıldık ayrıldık. Bir hafta sonra bana mesaj attı. Takipleştiğim bir kızı bana atıp belki de beni aldattın bununla deyip konuştu. Aradım ona drama istemediğimi söyledim. Abi niye arıyorsun ya? Ben senin yüzünden düşüp bayılıyorum. Hiç iyi değilim falan dedi. Sabah ise merak ettim. Mesaj attım ancak kızın telefonundan siz hala konuşuyor musunuz? Bırak kızımı diye mesaj geldi. Ben de mesajı seslerini alıp attım. Teyzeciğim kızın yazıyor ben değil dedim. Ya kardeşim her yerden engelleyeceksin bu kadar basit. Yani burada sen de suçlusun. Hiç kızın yazıyor falan deme. Birkaç saat sonra her yerden bana engel attı. Geçenlerde arkadaşı benim hikayelerime falan bakmış. Ayrılalı şu an 4 ay oluyor. Ben bu süreçte bir ilişki daha yaşadım. 1,5 aylık ve çok güzel geçen bir ilişkiydi. Kızla ayrıldım çünkü ünü için başka şehre taşındı. Ona bunu söyledim. Anlayışla karşıladı ve o da 21 yaşındaydı.
Sen 21 yaşındasın bir de. Of. Şu an ise konuştuğum başka iki kız var. Ancak hala daha yaklaşık bir sene süren bu ilişkim bazen aklıma geliyor. Bu da böyle bir hikaye. Aldatıldım mı bilmiyorum. Kimsenin günahını almak istemem. Ancak siz siz olun. Sırf bakire diye kızın diğer kırmızı bayraklarını görmezden gelmeyin. Abi burada kırmızı bayraklarını görmezden gelen sensin. Kırmızı bayrak olan sensin direkt amına koyayım. Güzelim kızın bütün ruhunu sikip atmışsın. Psikopata dönüştürmüşsün kendi toksikliğinle yani. Saf bir varlığı almışsın, kendin gibi toksik bir şeye dönüştürmüşsün. Ha gerçi bu tamamen senin suçun değil. Kız da salak olmasaymış. Ama bu ilişkiden bir bok olmayacağını söylemiştim. Gelecekteki ilişkilerini de bok etmek istemiyorsan sevgili kardeşim, senin şunu yapman lazım. Acilen abi uyuşturucuyu keser atarcasına amı hayatından çıkarıp atman gerekiyor. Yani böyle çok sert bir monk moda girmen lazım. Bu abazalığının, bu amsalaklığının üstesinden gelmen lazım. Bu paranoyalarının ve travmalarının da üstesinden gelmen lazım ve toksik bir adam olmayı bırakman lazım. Sen toksik bir adam olmayı bırakmadıkça hayatına dünyanın en kaliteli kadını dahi gelse o kadın seninle birlikte ola ola zamanla toksik bir adam olup toksik bir kadın olup çıkacak. Bu şekilde bütün ilişkilerini mahvedeceksin. O 1,5 aylık dediğin ilişkinin güzel olmasının sebebi de muhtemelen 1,5 ay sürmüş olması. Daha fazla devam etseydi onu da aynı toksik bir kadına çevirecektin. Aynı travmalar ve paranoyalar onda da başlayacaktı. Yani burada problem kızın bakire diye kırmızı bayraklarını görmezden gelmeyin değil. Her insanın bir iki tane kırmızı bayrağı olur. Hele ki genç insanların. Bana şu zamana kadar anlattıklarına bakarak ben bu kızda çok büyük kırmızı bayraklar görmüyorum. Sadece toksik bir erkekle mücadele etmek zorunda kaldığı için toksik almak zorunda kalmış bir kadın görüyorum. Yani kızın senin kırmızı bayrak olarak adlandırdığın ne kadar davranışı varsa onların hepsi aslında senin toksik davranışlarınla başa çıkabilmek için yaptığı şeyler. Sana güvenmemesi, kıskanç olması, seni kıskandırmaya çalışması. Oğlum, siktiğin kadının fotoğrafını kıza atıp engellemişsin la. Bir problem yaşadığında doğru düzgün çözüp anlaşmaya çalışmak yerine kıza sessizlikle işkence çektiriyorsun. Arkadaşlarıyla buluşmalarını basıp kızın gecesini sikip atıyorsun. Kendi egonu tatmin edebilmek için kızın kararsızlığını kullanıp kızı manipüle de ediyorsun. Sen bu kızla ayrılmak istesen, bak sen birazcık şu kıza değer verseydin ne yapardın biliyor musun? İşlerin ilk olmayacağını anladığın andan itibaren sert demir gibi bir iradeyle kızı her yerden kesip atardın ve sana asla ulaşmasına izin vermezdin. Eğer ilk ayrılığınızda bunu yapsaydın belki de kız şu an psikolojisini toplamıştı, iyi bir hayat yaşıyordu, yeni bir adamla hayatını devam ediyordu ve mutluydu. Ama hayır, sen bunu yapmak istemedin. Sen kızın psikolojisini sikip atmak istedin. Beni hiç unutamasın, izim onda kalsın istedin. İnsan gibi iletişim kurmak, sağlıklı yolları izlemektense taktik ve manipülasyonlara başvurdun. Dolayısıyla güzel olabilecek bir ilişkiyi kendi ellerinle mahvettin. Sen prensiplerine sadık olsaydın, sen çerçevene hakim olsaydın, sen kendine karşı dürüst olsaydın, sen amsalak olmasaydın, belki de çok güzel, çok rahat, hiç kafa açmayan, huzur dolu bir ilişkin olacaktı. Ama yapmadın, yapamadın.
Sırf bakire diye kızın diğer kırmızı bayraklarını görmezden gelmeyin. Kız ilişkiyi herkese anlatıyorsa ve ailesini karıştırıyorsa, daha önemlisi sorunlardan hep kaçıyorsa sıkıntı. Evet, ben de sıkıntılı bir insanım. Allah Allah. <laughs> Eyvallah, yok ya. <laughs> Ama en azından ilişki içerisinde aldatmadım. Başkasına dahi yazmadım. Kız da seni aldatmamış. Birini sadece aldatmamak onu iyi bir erkek arkadaş ya da kız arkadaş yapmaz abi. Şu yaptığın, geçtiğin ilişkide yaptığın şeyleri şöyle bir Allah aşkına göz önüne getir ve kendine dürüst bir şekilde şunu sor. Ben iyi bir erkek arkadaşı mıydım? Cevabını sen de çok iyi biliyorsun. Değildin. Değildin abi. Yani bunu şu kadar yazıyı okuyarak ben bile anlayabiliyorum. Bence sen benden çok daha net bir şekilde anlıyorsun. Sen iyi bir arkadaş değildin. Sen güzel olabilecek bir ilişkiyi toksikliğinle mahvettin. Ve şimdi en azından aldatmadım, başkasına dahi yazmadım diye toksikliğinle başa çıkmaya çalışıyorsun. Kendini aklamaya çalışıyorsun. Kafamda halen deli sorular var ama cevapları alsam bile artık anlamı yok. Anlamı var. En azından ne kadar toksik bir orospu çocuğu gibi davrandığını anlarsın ve bir daha böyle davranmazsın yani. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler dilerim. Yorumlarımı söyledim. Biraz sert konuşmuş olabilirim ama bence birinin seni karşına alıp biraz yani bu yaptığının ne kadar büyük, bazı yaptığın şeylerin ne kadar büyük orospu çocukluğu olduğunu <laughs> sana söylemesi gerekiyor. Bu kadar şeyi bana yazdıysan bir zahmet de bunları söyleyen ben olmuş olayım. Geçmiş olsun. Umarım hatalarından ders çıkartırsın. Umarım sorunlarını, problemlerini tespit eder ve çözersin. Ve umarım sağlıklı ilişki dinamiklerini izleyip sağlıklı ilişkiler kurmayı öğrenirsin ve bu amsalaklığı bırakırsın. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı, destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.